Kadının toplumda hak ettiği yeri bulmadığı takdirde o toplumun huzurlu olacağına ben asla inanmıyorum. Bir konu. Sadece ülkemiz. Sadece bir yılda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kadın çalışan sayısındaki artış iki bin kişi. on bir binden on üç bine çıktı. yüzde on yediye arttı, on sekize yakın bir artıştan bahsediyorum. Kadın yönetici artışı ise yüzde yirmi. Yaklaşık altı bin metreye yakın bir sera alanı oluşturuyoruz ve bu serada inşallah kendi fidesini üreten bir şehir haline dönüşeceğiz.